Dünün tecrübesini günün teknolojisiyle birleştiriyor, yaşamı kolaylaştıran akılcı, kalıcı ve kaliteli hizmet anlayışımızla durmadan daha iyiyi, daha ileriyi hedefliyoruz. Hizmet çeşitliliğimiz, her geçen gün arttırdığımız iş ve işlem hacmimiz ve yenilikçi vizyonumuzla Türkiye'nin değerlerine sahip çıkıyor, Türkiye ile birlikte büyüyoruz. Posta, kargo, lojistik, e-ticaret, bankacılık ve sigortacılık sektöründe insanı merkeze alan hizmet anlayışımızla milletimizin refahı ve mutluluğu için çalışıyoruz. Başarımız bu toprakların başarısı, azmimiz bu toprakların azmi. Bu toprakların şarkısını söylüyor, bu güçlü geleneğe sahip çıkıyoruz. Kültürel ve sportif alanlarda yürüttüğümüz çalışmalarla gelecek nesillere ulaşan köprüler kuruyoruz. kırk üç binin üzerinde çalışan, beş binin üzerinde iş yeri, üç bini aşkın P T T Matik, yüz elliden fazla mobil P T T, on bin dağıtım aracıyla tam zamanında Türkiye'nin her yerinde, hayatın her alanındayız. Bilgi teknolojileri, destek ve tedarik hizmetleri, teknoloji ve elektronik, özel güvenlik hizmetleri ve organizasyon gibi farklı alanlarda çalışma yürüten P T T iştirakleriyle birbirine entegre hizmet ağımızla daha güçlüyüz. Ülkemizde P T T'nin ev sahipliğiyle gerçekleştirilen yirmi altıncı Dünya Posta Kongresi, U P U Dünya C E O Forumu ve U P U Olağanüstü Kongresi ile postanın geleceğine yön veriyoruz. E P T T A V M ile iki bin yirmi üç ihracat hedeflerine ulaşmak için aralarında Azerbaycan, Kosova, Bosna Hersek, Katar'ın da olduğu onlarca ülkeyle imzaladığımız protokollerle dünyaya açılıyor, bölgesel hub projemizle Türkiye'nin vizyonunu dünyaya taşıyoruz.
Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırana kadar hiçbirimize durmak, dinlenmek yok. Dünyaya ne kadar açılırsak hedeflerimize o derece yaklaşırız.
P T T çalışır, hayat değişir.